Undertale'ı sildim. En baştan başlayacağım ama şu adları yazacağım. Evet, oyun karakterlerini bu oyunda olan adlarını yazacağım. Şimdi Undertale. Direkt devam diyorum çünkü hiç umurumda değil. Ve keyboard'um. Hep keyboard'a dokunamıyorum. Bak, bak gamepad. Biz, evet, silip bir daha en baştan indirdim. Gamepad. Tamam, anladım. Şimdi adımı Sans yapacağım. Sans. Sans. En sevdiğim karakter. Sans. Sana yazdım. Sans, Sans. Heh. X'le siliyor. Aşağıdaki Backs'e Backs'e gitmek gerek yok. Şimdi Sans yazım, Sans Don. Olmaz. Aa, Sans. Sans. Bak böyle olmadı. O zaman şimdi ne yapsak? Dur. Çare oluyor aslında. Göz, göster deneyeceğim. Göster, göster, göster. Nerede? Göster. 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 Olmazsa olmaz. Göster. Göster olunca ne oluyor? Göster. Don diyorum. Ne? Ne? Oyun ön baştan başladı. Yalnız Papyrus Ruslu. Çünkü Papyrus. Hani Sen senin de en sevdiğim karakter. Ben de Sans esprisi yapmaya başladım. Ama komik yani. Kar. Kemikliğine. Ama Papyrus. İnşallah doğru yazıyorum. Pa pa Papyrus. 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 Papay. Y nerede? Papyrus. Ruslu lan bu. Bence Rus. Yani Papyrus.
Papyrus. Ya yanlış yazmışım ama bu da olmuyor biliyorum. Ee, Napster blog. Nasıl yazılıyor? Neyse bunlar böyle. Ama şimdi bu efsane şey yazacağım. Şimdi Frisk yazacağım. Normal adımız Frisk. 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 Lan. Vargın. Uyarı. This my will make your life hell project and why. Evet. Ne anladım? Hiçbir şey. Ama ama el dediğine göre ateşli bir şey. Your life yani senin hayatın ateş. Galiba ateşin. Vargın. This knife yani bu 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 ad ee, bilmek bilmiyorum. Your life. Ha. Bu ad senin bu ad seni yakacak gibi bir şey. Yine de kabul mü? Kabul lan. Ne olacak hiç bilmiyorum. Hadi bakalım. E normal UNDERTALE. Normal UNDERTALE bu. Ya bu normal UNDERTALE. Bunun bunun neyi? Ha, I am Flowey. Flowey T Flowey. Neden tiriyorsun? O T. Ya bu normal UNDERTALE. Ya hard ne oldu lan? Ay gel. Aa, şey varmış. Aa, hareket mi ediyorum? Oley.
Tamam, şimdi bana at şu dili toplarını. Arkadaşlık topları, evet. O bozuntudan at bana. Yer miyim sence? Kaçırdın, onları alma. Ya almayacağım ya. Almayacağım diyorum. Sonra olmayacak. Hayır lan, gitmeyeceğim. Yok ne var. Ya ne diyorsun? Ne ne ne? You just ben aranıyor muyum ben? Ben dayı mı? Şimdi deyim. <laughs> Şimdi demek daha mantıklıydı. Sana. Ya konuşmana başlarım. Gel. Yemin dedi, onu da bilmiyorum. Bekle lan beni. Beni de bekle. Nasıl ışınlandın? Bana da ışınlanmayı öğret. Dur bir sevimi alıyorum, geliyorum. Uuu. Ya adım Frisk. Hiçbir şey değişmedik. <laughs> Tamam mı? Tamam. İşte bunu da rahat kafasından ö- Yalnız benim yalnız benim bir tane tanıdığım bir YouTuber vardı, onu da onu videonun başlığını koyacağım. Kral seksen yediydi ama hepsi. İzledim. Çünkü abone kazansın istiyorum. Akıl arkadaşım olduğu için. Ben bence abone ol. İyi çünkü. İyi bir kanaldı. Aklıma geldi. Belki diyeyim dedim. Yüz abone videom da gelecek. Kukla mı? Kukla öldürmüş. Kuklaları, kuklaları öldürüp onların tozlarını sana süreceğim. Tamam lan, ne konuştun be? Lan ne konuştun ya? Konuşan keçi mi olur? Tabii hard, eğer ateşli bir şeyse biz onları toza çevireceğiz. Çünkü ateş toza dönüşür. <laughs> Cringe oldum. Çok cringe'ledim var ya.
Şimdi burada önüme bir canavar çıkacak. O yüzden hard hayatımı ne ateşe çevirebilir. Buradan normalde Wilson geliyordu. Neden Fragit geldi? Aa, şeyim arttı. Ne güzel. Triki dansı. Dit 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 dit. Pıtı pıtı ba pıtı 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 ba pıtı pıtı ba pıtı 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 ba pıtı pıtı ba pıtı pıtı ba pıtı pıtı ba pıtı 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 ba pıtı. Lan nereye gidiyorsun? Git yersen git, umurumda değil ya. Senin konuşmandan kurtulayım artık. Senin ben yakalarım ki. Uuu. Ben dedim. Lan hadi. Lan ne bitmez yolmuş. Bonetale bu kadar uzun değil. Bonetale daha da uzun. Sans gelsin de Sans'la versus atam ya. Atam ne? Tıp tıp tıp. Versus atak Sans'la. Ya da direkt seni öldüreyim. Daha mantıklı değil mi seni öldürmek? Neyse. Seni bağışlamıştım bir kere. Kötü son. Kötü son yaparken. Şimdi buradaki bütün canavarların içinden geçeceğim. Evet, hepsi alacak. Şimdi benim beni ateşe çevirecekmiş bu at. Ateşe çevirecekmiş. Ben o kadar inandım. Muhteşem. İl, ilginiz, ay, ilginizce anca bu kadar etti. Başka bir şey yok. Kendi. Aldım mı almadım mı hiçbir şey yok. Tamam, almışım iki tane. İki tane yeter. O zaman biraz canavar avına çıkalım.
Tek. Lan! Lan ateş, hayatımı ateşe çevirecek. Ne? Sofra gitme. Lan ate hayatımı ateşe çevirecek derken yani bana en güçlüleri mi verecektin? İnşallah Sunfight da böyle değildir. Krak krak. Ama bu yine de easy bir easy ki. Oğlum Noid geçtim lan. Beni bağışlama. Çünkü ben seni bağışlamıyorum. Seni bağışlan mı var lan? En azından biraz fazla verseydin son Frog'u. Bak. Şöyle şöyle. Çıktı. Hayır tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Ne oluyor? <laughs> Gene ait geçtim ki. Frogit'iniz öldü kardeş. Kardeşim Frogit öldü haberin. Ne Frogit mi öldü? Benim haberim yok. Lan az önce yanında duruyordu ne? Nasıl haberin olmaz? Sen öldün mi? Ondan sonra bir mas kendimiyim. Ya da şimdi mi yeseydim? Allah! Ölüyorum. Evet, hayatımı hayatımı ateş hayatımı yaktın. Sağ ol. Benimle yemek mi pişireceksin? Ne yapacaksın? Cook bir şey yazıyordu orada. Senden lütfen kurtulayım artık. Lan ölmedi. <laughs> Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bana ne de ölmeyeceğim. Seni bağışlarsam var ya. on iki X P geldi Allah'tan. Monster kendi ye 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 ye. Lan yes. Oh, on canım doldu. Bir tane daha Monster kendi. Yes yes. Hepsini alacağım. Üç tur tam mı var? Tamam. Yokmuş. Tamam ben de almam. O zaman bu kadar hoşuma gitti. Bye.